2018 yılında dünyadan yaklaşık 200 milyon ışık yılı uzaklıkta gözlemlenen inanılmaz parlaklıktaki bir uzay olayı astronomi camiasında büyük yankı uyandırdı. Patlamaya verilen teknik isim AT2018cow olsa da kısa sürede kamuoyunda The Cow yani inek olarak anılmaya başlandı. Güneş sistemimizle eş boyuta sahip olan bu devasa olay sıradan bir süpernovadan 100 kat daha parlak olarak kayda geçti. Bilim insanları bu olağanüstü patlamanın ardından benzerlerini aramaya başladı ve şimdiye kadar 10 civarında benzer patlama daha tespit edildi. Bu olaylara parlak, hızlı, mavi optik geçici olaylar adı verildi. Başlangıçta bilim insanları LF botların başarısız bir süpernova yani kendi içine çöken ama tam anlamıyla patlayamayan yıldızlar olduğunu düşündü. Ancak son zamanlarda daha heyecan verici bir teori öne çıktı. Bu olaylar orta büyüklükte kara delikler tarafından yutulan yıldızların yarattığı enerji patlamaları olabilir dendi. Liverpool John Moores Üniversitesi'nden Daniel Perley bu teorinin giderek daha fazla kabul gördüğünü ve bu kara deliklerin evrende en küçük ve en büyük kara delikler arasındaki eksik halka olabileceğini vurguluyor. Bu orta büyüklükte kara deliklerin varlığı daha önce teorik düzeydeydi ve şimdiye kadar doğrudan gözlemlenememişti. Eğer LFBOT'lar gerçekten bu türden kara deliklerin sonucuysa bu durum aynı zamanda karanlık madde gibi evrenin en büyük gizemlerinden birine de ışık tutabilir. Ne var ki bilimsel doğrulama için daha fazla gözlem gerekiyor. LFBOT'lar son derece nadir olaylar ve Perley'e göre en az 100 patlamaya ait yüksek kaliteli veri olayların kökenini kesin olarak açıklayabilecek bir adım olabilir. Kasım 2024'te keşfedilen ve şimdilik Wasp olarak adlandırılan yeni bir LFBOT bilim insanlarını daha da heyecanlandırdı. İlk gözlemler bunun klasik süpernova kalıplarına uymadığını ve çok daha farklı bir kaynak tarafından tetiklenmiş olabileceğini ortaya koydu. Cornell Üniversitesi'nden gökbilimci Anna Ho'nun aktardığına göre bu patlamalar 3 çarpıcı özelliğe sahip. Birincisi parlaklık. O kadar yoğun ki ışıkları milyonlarca kilometre öteden bile gözlemlenebiliyor. 2. Mavi renk. Yaklaşık 40.000 santigrat derecelik sıcaklıkları sayesinde ışıkları spektrumun mavi bölgesine kayıyor. Üçüncü özellikleri ise geçicilik. Patlamalar çok kısa süreli oluyor, hızla parlayıp kayboluyor. Araştırmacılar bu gizemli geçici olayların henüz tam olarak tanımlanamamış özel bir kara delik türünün işareti olabileceğini düşünüyor. Henüz yanıtlanamamış sorularla dolu bu kozmik bulmacayı çözmek için çalışmalar devam ediyor. Bilim insanları artık gökyüzünün daha geniş alanlarını tarayarak bu sıra dışı olayların izini sürüyor. Her yeni patlama evrenin karanlık köşelerine dair bilinmeyenleri biraz daha aydınlatıyor. Perley'in sözleriyle başta tek seferlik eğlenceli bir olay sandık ama bu fenomen bambaşka bir şeye dönüştü.